Bu videomuzda toolbar seçim araçlarından Marquee Tool'u inceleyeceğiz. Uygulama sırasında kullanacağımız dokümanı açmak için File menüsüne gidiyor ve Open sekmesine tıklıyorum. Çalışma dosyaları klasöründeki marqueetool.jpg dosyasını açıyorum. Toolbar'daki seçim araçları arasında belki de en önemli araçlardan biri Marquee Tool. Marquee Tool temel olarak sahne üzerinde seçim yapmamızı sağlayan kare ve daire formuna sahip seçim aracı. Örnek çalışma için Rectangular Marquee Tool'u seçiyorum. Bu aracın kısa yol tuşu M. Sahnemde bir kare oluşturuyorum. Basit, sıradan bir kare. Shift tuşuna basarak karemi genişletebilirim. Ya da Alt tuşuna basarak eksiltebilirim. Command ya da CTRL artı D komutuyla seçimimi iptal edebiliyorum. Sahnemde tekrardan bir seçim alanı oluşturayım. Serbest formda dikdörtgen şekiller oluşturabilirsiniz. Ancak Shift'e basarak oluşturduğunuz form kusursuz kare formu oluşturacaktır. Elliptical Marquee Tool ise bize dairesel seçim alanı oluşturma konusunda yardımcı olur. Marquee Tool'u örnek dokümanımızda uygulayalım. Ben ortadaki yuvarlak daireyi seçmek istiyorum. Bunun için orta kısma geliyor. Alt tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi tam orta noktadan, merkez noktadan bir daire oluşturuyorum. Ancak bu serbest formda ve ben bunu tam bir daire formuna sokmak istiyorum. Elimi henüz alt tuşundan çekmedim. Alt tuşundan çekmemişken bir de Shift tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi keskin keskin daire formu oluşturdu. Ancak görebileceğiniz gibi oluşturduğum daire formu saatin iç kısmını kapsamıyor. Elimi fareyi ve tuşları bırakmadan, farenin sol tuşunu ve tuşları bırakmadan Space tuşuna basılı tutuyorum. Bu şekilde yuvarlak daire formunu dilediğim gibi taşıyabilirim. Tam ortalıyorum ve bırakıyorum. Daire formum uygulamada görüldüğü gibi seçilmiş durumda. Boş bir yere tıkladığımızda seçim iptal olmuş olacak veya Command Z, CTRL Z komutuyla seçimi geri alıyorum ve Command D yani Deselect formuyla seçimi sonlandırıyorum. Marquee Tool'un diğer araçları Single Row ve Single Column Marquee Tool ise web tasarım sırasında oldukça yardımcı olacak aracımız. Görüldüğü gibi çizgisel seçim yapabiliyorum. Yakınlaştırdığım zaman sadece bir piksellik seçim yaptığını görebilirsiniz. Single Column Marquee Tool ise dikey çizgiler oluşturur. Bu videomuzda Marquee Tool'u inceledik.